Hükümet destek veriyor. Neye destek veriyor? Buğdaya destek veriyor. Arpaya destek veriyor. Çiçeğe destek veriyor. Nerede destek veriyor? Dilde destek veriyor. Şimdi on kuruş. Geçen sene çıkarttı iki yüz bilmem kaç kuruşa. Bu sene iki yüz yetmiş beş kuruş dedi. Biz daha hala on kuruş buğdaydan destek parası alıyoruz. Bunu da nasıl veriyor bana buğday destek parasını?
Evet.
on kuruş. Mesela örnek veriyorum. Ben bugün elli ton buğday sattıysam elli ton buğdayın e, parası ne tutar?
Evet.
beş bin lira tutar bugünkü parayı.
Evet.
Devletin bana vereceği destek parası.
Evet.
Bugün beş yüz lira, altı yüz lirası bunun banka mı kesiyor? Devlet mi kesiyor? Nereye getiriyor belirsiz. Düşüyor mu benim dört bin beş yüz liraya destek param?
Evet.
Düşüyor. Ee, şimdi ben buğdayımı sattığım zaman mesela örnek veriyorum. Sen tüccarsın.
Evet.
Tüccar diyor ki yüzde iki nokta iki, yüzde ikisi bilmem makbuz parası, iki nokta ikisinin ikisi de borsa kağıt parasıymış.
Evet.
E, iki bin beş yüz lirasını benden alıyor. Tık para.
Evet.
Cebimde tık parayı benim hemen tüccar iki bin beş yüz lira parayı alıyor. beş yüz lira da para verirken kesildi mi?
Evet.
Ne oldu? üç bin lira. Bana ne kaldı?
iki bin lira.
E, e, hani nerede benim beş bin lira? Sözde beş bin lira bana para veriyor.
Evet.
üç bin lirasını ben cebimden veriyorum kardeşim. Sen kimi aldatıyorsun ya?